Et kafanın kafasına atlasam ne olur?
Benim başıma gelen şey. Aa, <laughs> çok güzel duruyordu ama.
Lan baka bak. <laughs> Hunters. What? Nasıl lan? Allah Allah. Nasıl oluyor oğlum?
It's bug.
Nasıl oluyor lan o?
I see, I see Hunters, I see him.
<laughs> What the fuck?
It's bug? Yeah.
Hayır, o ölmedi, içimizde yaşıyor.
I, I see he live.
<laughs> Adam A F K mı kaldı acaba?
Fucking hunter bug.
Emotional damage.
Onu öldüremeyecekler.
Emotional damage. Emotional damage.
Köşede köşede. Tam ben o kadar çok sıktım ki adamlara yani.
Emotional damage.
Bir şekilde peekliyorlar.
Emotional damage.
Büyük ihtimal Ruslar.
Bak. Oğlum ne kadar saçma ya.
Güzel güldük ya. Vallahi. Çok saçma gerçekten. Zavallılarım bounty'yi alamamışlar oysa bize
Yılanım, yılanım olmasa var ya yılanım.
Alamaz.
Hiçbir bok yapamazdınız. <laughs> Hadi alalım. Adam uçuyor. I believe I can fly. Nasıl uçuyorsun oğlum sen? Sen uçuyorsun, yürümüyorsun. Uçuyorsun sen. Heh, şimdi yürüyor. Deli. Evet, yeni bir yine yeni yeni bak. Yine yeni yeni de. Baga bak anasını satayım. Şimdi çık oradan, bir de ben gireyim. Sen gel buraya. Sen gelsene şuraya. Bir de ben dışarıdan bak, içeriden bakacağım.
Görebiliyor musun beni?
Yok. Yok.
Hat hit alıyor musun?
Sen alıyor musun? Almadım ben onu.
Hayır. Ben de almadım. Hit almıyor ama bu gözükebiliyor hani. Baga bak anasını satayım.
Ama şuradan sıkarsan yerim. Tam altı var ya.
Oradan sıkarsak yersin zaten de. Şurada durup sıksam. Yok.
Niye?
Şuradan sıkarsam değer ama.
Ben sen şu an bak bacağın gözüküyor.
Bak buradan değer.
Yedin mi?
Tamam yedik.
Evet.
Güzel bak hocam.